Evet, değerli Egeden Medya Haber takipçilerim, bugün bir demokrasinin gücü platformu var. Onunla ilgili olarak bir program düzenlenmiş. Bizler de o programdayız. Geçen haftaki şeyden kalan dostlar var. Yine. Ve tanıdığımız Ayhan Bey burada var. Geçeceğim şu hocam. Merhaba Ayhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yine bir programda beraberiz herhalde.
Çok teşekkür ediyorum ben. Emeğiniz için, katkınız için.
Nedir bu toplantı? İkincisi herhalde ilçeler toplantısı başlamış olmuştur.
<laughs> Bu toplantı Demokrasinin Gücü platformumuzun ve Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Belediye Başkan Aday Adayları platformumuzun ortaklaşa olarak Bayraklı ilçemizdeki Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri, taraftarları, delegeleriyle yapacağımız Bayraklı ilçe toplantısı. İlk kez burada bir ilçe toplantısı yapıyoruz. Bundan sonra da diğer ilçelerimizde de toplantılarımızı devam ettireceğiz.
Bundan önceki toplantı neydi?
Bundan önceki toplantı, onlar genel toplantılarımızdı. Aday adayları ve demokrasinin gücünün katılımcılarının toplantısıydı. Ancak biz 30 ilçemizde çalışma grupları oluşturacağız, oluşturuyoruz. Dolayısıyla önümüzde hedeflediğimiz bir durum var. Bir Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir muhalefet hareketini örgütlemek değil amacımız. Tam tersine Cumhuriyet Halk Partisi'nin yörüngesinin, Mustafa Kemal Atatürk'ün izlerini her bakımdan izlerini taşıması gerektiğini düşünüyoruz. Onun ilkeleri, onun akıl yürütme biçimi, onun planlamaları, onun yörüngesinden çıkmayan, ayrılmayan bir parti konumunda devam etmesi gerektiği, tabanın sesini, üyenin sesini, taraftarın sesini, oy verenin sesini dinleyen bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaşam sürmesini ve toplumda ve Türkiye'de olası bütün gelişmelere karşı halkla beraber bir an önce bir erken genel seçimin istenmesi ve bunun gerçekleştirilmesi konusunda mücadele etmek. Biz de bu yönde çabalarımızı sürdüreceğiz.
Evet, biz de bunun takipçisi olacağız. Ama ben izinden çok izi olduğu yerde bitiyor, yolunda olmayı tercih ediyorum.
Evet, çok iyi olur. Evet.
Bu yolu hiçbir zaman bitmeyecektir Mustafa Kemal Atatürk.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bizim kırmızı çizgimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeyi kuran parti olarak, onun başındaki kişi olarak Mustafa Kemal Atatürk, bu toprakların ve milletimizin asla vazgeçemeyeceği ve hiç kimsenin de bunu yıkamayacağını buradan bir kez daha seslendirmek isterim.
Evet. Bugün de bir terör olayı oluştu zaten. O nedenle de biraz durgun kaldık.
Evet, çok Manidar bu son günlerde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın yaptığı açıklamalar, FETÖ terör örgütünün başının ölmüş olması ve aynı zamanda Devlet Bahçeli'nin açıklamalarının ardından çok önemli bir özel tesise, uzay sanayi ile ilgili, savunma sanayi ile ilgili bir tesise böyle bir saldırının gerçekleşmesi, istihbaratımızın bu kadar güçlü olduğuna inandığımız bir dönemde bunun yapılması manidar. Ben bu vesileyle aslında yaşamını kaybeden yurttaşlarımıza, yakınlarına başsağlığı diliyorum ve rahmet diliyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Diğer konuklara doğru ben yavaş yavaş döneyim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bakayım. Sözü almak isteyenler de olabilecektir. Hatice Hanım merhaba.
Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız?
Yine bu bir toplantıda sizi gördük.
Evet.
Buradasınız.
Ben sağ olsun bu toplantıları kaçırmamaya çalışıyorum.
Biraz düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bu özellikle bu ilk kez başladık bugün ya. Bu toplantıları önemsiyorum. Hem Cumhuriyet Halk devam edecek.
Bunlar ilçe toplantısı devam edecek. Biz de sık sık karşılaşacağız.
Aynen, bunlar devam edecek. Hem örgütün dizaynında hem de genel siyasetin dizaynında etkili olacak bir sürü arkadaşlarımıza fikir alışverişi yapıyoruz. Bence güzel olacak.
Teşekkür ederim. Doktor Hanım da buradalar.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim.
Evet, bugün yine bir toplantıda buluştuk sizlerle.
Evet, evet.
Düşüncelerinizi biraz alabilir miyim?
Şimdi Karşıyaka'dan bir anlamda hem misafir hem de eski bir Bayraklılı, Bayraklı Belediye Başkan Yardımcılığı ve Teftiş Kurulu Müdürlüğü'nden emekli olan eski bir Bayraklılı olarak, kurucu başkan yardımcısı olarak Bayraklılarımın yanına geldim. Tabii ki bundan sonraki süreçte burayı da izleyeceğim ilk etapta. Bundan sonraki süreçte Karşıyaka'da da tabii ki bir toplantı ve çalışma olacaktır, devam edecektir. Katkı koymaya çalışacağız. Bizim için önemli olan partinin ve Türkiye'nin geleceği, hele şu son süreçlerde katliamların yaşandığı, çocuk ölümlerinin, hayvan ölümlerinin yaşandığı, gündemlerin bu kadar sık değiştirildiği bu süreçte kimsenin oturması gerekmiyor.
Teşekkür ederiz.
Çok büyük bir yanlış. Herkesin ses vermesi gerekiyor. Gücünün yettiği yerde olması gerekiyor. Biz buradayız. Gelenleri de bekliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
İzmir Demokrasinin Gücü Platformu'nun İzmir'in tüm ilçelerinde gerçekleştirmeyi planladığı toplantıların ilki Bayraklı ilçemizde yapılacak. Ne için toplanıyoruz? Biz ne istiyoruz? Onu da kısaca mesajlarda ifade etmiştim. Üstünden bir kez daha geçeyim izninizle. Biz katılımcı demokrasiyi önemsiyoruz. Parti içi demokrasiyi önemsiyoruz. Yıllardır hepimizin istediği, mücadele ettiğimiz ön seçimi önemsiyoruz. Bunların mücadelesini vermek için tabandaki her bir oyu, mücadele eden her bir partilimizin iradesinin belediye başkanlığına, milletvekilliğine, meclis üyeliğine doğrudan yansımasını sağlamak için ön seçimin önemini her zaman vurgulayıp bunu savunduk. Bu grup, bu oluşum ve bu toplantıların ana ilkesi de İzmir İl Yönetiminin sekreterliği görevini yapan, son dönemde de daha önce Bornova Belediye Başkanı aday olup aday da ilan edilen, farklı yollarla artık adaylıktan el çektirilen, son dönemde de Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olan Sayın Ayhan Baltacı aramızda. Ayhan Başkanıma ben şimdi mikrofonu vereceğim. O da birkaç şey söyledikten sonra da biz asıl sizlerin bu konudaki görüşlerini, şikayetlerini, ne yapılması gerektiğine dair fikirlerinizi, önerilerinizi duymak istiyoruz. Burada hep birlikte bunun sohbetini gerçekleştireceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Değerli dostlar, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, akşamın bu saatinde burada hem aday adayları platformunun hem de demokrasinin gücü, aslında o biraz daha uzundu. Şöyle ki demokrasinin özgürlüğün gücü platformudur. Orijinal ismi budur ancak kolay kullanılsın diye demokrasinin gücü olarak değiştirilmiştir. Ama orijinaline sadık kalmaya devam edeceğiz. Hepinizin bu saatte buraya gelmiş olması bizim için bir onurdur. Hepinizi saygıyla, coşkuyla selamlamak istiyorum. Demokrasinin gücü, demokrasinin özgürlüğün gücü platformu yaklaşık 2 küsur yıl önce İzmir'de sevgili Çakmur'la beraber ikimizin düşünerek ortaya koyduğumuz bir platform.
Adını beraber koyduk. Bütün çalışmaları birlikte yaptık ve Türkiye'de sanıyorum eşi benzeri de yok. İzmir'de yüzlerce dostumuzu Türkiye'de, Ankara'da, İstanbul'da, Antalya'da bu platformun şubelerini de aşağı yukarı oluşturarak ve geliştirmeyi amaç edinen bir çalışmayla başladık. Şimdi ilk kez bir ilçe toplantısı yapıyoruz. Yani İzmir'in Türkiye'nin siyasal tarihinde, toplumsal tarihinde, demokrasimizin tarihinde çok önemli bir kent olan, 8000 yıl geçmişi olan, o arada adeta manevi olarak Ege bölgesinin de başkenti niteliğinde Ege bölgesini etkileyen, yönlendiren bir yapısı var. Ve Cumhuriyet tarihimizde çok önemli yeri olmuştur. Ancak son yıllarda ne yazık ki bu bir ifadeyle söylersek biraz tavsamıştır. Yani bir takım ellerin müdahaleleriyle dışarıdan ithal adaylarla ve halkın çok da onaylamadığı adaylarla seçimler yapılmış. Demokrasinin gücü, özgürlüğün gücü platformu aslında iki küsur yıl önce bir daha bunlar yapılmasın diye başlamış, geliştirilmiş, bundan sonra da ilçe ilçe, il il büyütülecek olan bir platform. Yani az önce sevgili Samet Başkanımızın da ifade ettiği gibi demokrasinin, özgürlüğün bütün siyasal hayatımızda gelişmesi için, güçlendirilmesi için özgürlüklerin, bireysel özgürlüğün de geliştirilmesine ihtiyaç var. Bütün siyasal partilerimizde bunun olması gerekir. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ne sadece üye olanların katıldığı bir platformun ötesinde de bir anlam taşıyor. Yani ama ana aparatlarını, gölgesini, büyük çoğunluğunu bütün Türkiye'de o arada buradan kurulmuş olduğu için İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren dostlarımızın, yurttaşlarımızın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri ve delegelerinin oluşturduğunu söyleyebiliriz. Son kurultayımızı hatırlıyorsunuz. Biz Son seçimli kurultayımızda izlemeye Ankara'ya gittik. Bir değişim yapılanması diye ortaya çıkan bir yapı da vardı. 13,5 yıl aradan sonra eski genel başkanımız yeni genel başkanımıza yerini devretmiş oldu. Devrederken kurultayda yaptığı konuşmayı son derece önemsiyorum. Yakın mesafeden dinledik. 13,5 yıl önce, hiç unutmuyorum, sizler de televizyonlarınızın başında izlediniz, bütün Türkiye izledi. Kurultayı kazanan, daha doğrusu Deniz Bey'in ayrılmasından sonra genel başkanlığa gelen Kılıçdaroğlu kürsüden yaptığı ilk konuşmada bundan böyle partimizde yapılacak bütün seçimlerin ön seçimle, üyeyle yapılacağını ifade etmişti. O kurultayı hatırlayanlar, kurultay salonundaki binlerce insanın nasıl ayağa kalktığını gördünüz. Ancak 81 ilimizde halkımızın canlı olarak izlediği bu yayında milyonlarca insan ayağa kalktı. İşte bu dedi. İşte bu olmalı dedi. Ancak 2 ay sonra, çok uzun bir süre geçmedi. 2 ay sonra bundan vazgeçilme emarelerini görmeye başladık. Ve yapılan seçimlerin birçoğu kaybedilmiş olmasının ötesinde Cumhuriyet Halk Partisi %22 ile %26 arasındaki oyu geçememişti. Oysa sevgili Deniz Baykal döneminde ayrılmadan önceki yapılan anketlerde, ki ben istatistik okumuş biriyim, istatistik bilimine de inanırım, sağlıklı anketlerde %28'lere falan ulaşmıştı. Ama Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun yaptığı o kürsü konuşmasından sonra inanılmaz bir artışla %30'un üstüne çıkmıştı, %35'leri gösteriyordu. Ancak ne yazık ki gerçekleşmedi. Bir takım eller buna engel oldu, bir takım kesimler, gruplar, yapılar buna engel oldu ve 13,5 yılda %25'i genellikle geçemedik. Buraya kadar doğru. Ve yönetim el değiştirdi. Zaten var olan bir yönetimin bir yarısı şimdi yönetime geldi. Aslında çok değişen bir şey yok. Grup Başkan Vekilimiz son günlerde, son zamanlarda da grup başkanı olarak yer alan sevgili Özgür Özel, Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun her dediğine evet dedi. Hiçbir şeyine de itiraz etmedi. Ben burada dedikodu yapmıyorum. Bu bir gerçek. Ama kürsüden inmeden önce yaptığı bir konuşmada çok yakın mesafeden izledik. Sizler de canlı yayınlarda gördünüz. Namus şeref sözü vererek ön seçimin neden önemli olduğunu uzun uzun anlattı. Bunun üzerine evet gerçekten bir beklenti oluştu bütün Türkiye'de. Yani bu değişim bile, yani isimsel değişim bile partinin ivmesini arttırdı. Ve bütün illerimizde, o arada İzmir ilçelerinde de 390'ın üzerinde büyükşehir adaylarımızı da katarsak tam 400 adayı ortaya çıktı. 8 Büyükşehir Belediye Başkan adayı, pardon bir de İstanbul'dan vardı Buğra Gökçe, onun da 9 Büyükşehir aday adayı ön seçim için beklentiye girdi. Bunlar yaşanan gerçekler. Ancak ne yazık ki ön seçim yapılmadı. Ama öncesinde Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak Genel Başkanımızın kurultayda söylediği sözden esinlenerek, ondan güç alarak il başkanlığıyla görüştük ve il binasında eski il sekreteri olarak, il başkan yardımcısı olarak burada bütün aday adaylarımızla bir toplantı yapmak istiyoruz dedik. Basına açık, basının davetli olduğu bir toplantı yapmak istiyoruz. Ve amacımız İzmir ön seçim istiyor konulu bir basın açıklaması. Sevgili şimdiki il başkanımız çok doğru olur dedi. Çok doğru olur. Biz de zaten ilçe başkanlarıyla yaptığımız toplantıda %90 ön seçim olarak görüşümüzü belirledik. Sizin de burada aday adaylarıyla bunu ifade etmeniz, bütün İzmir'e, bütün Türkiye'ye duyurmanız son derece yerinde olur. Katılıyorum dedi ve biz bütün aday adaylarına çağrı çıkardık. İl binasında İzmir ön seçim istiyor konulu basın açıklamasını ben okudum. Bir kısım aday adaylarımız vardı, belediye meclis üyesi olarak aday adaylarımız vardı. Son derece güzel bir atmosferdi. Ancak ön seçim yine rafa kaldırıldı.
Dolayısıyla buna rağmen çok sayıda aday adayı demokrasinin, parti içi demokrasinin oluşması konusunda sadece İzmir değil, bütün Türkiye'de beklenti haline girdi. Eğer gerçekten zaman dar, yerim dar denmemiş olsaydı, ön seçim yapılsaydı ya da diyelim ki aday adayları çok daha iyi analizlerle değerlendirilerek büyük şehirlerden ilçe belediye başkanlarına çok iyi yerli yerinde yapılabilseydi, inanın İzmir 21. sıraya gerilemezdi. Afyon ilimizin bile gerisinde kalmıştır İzmir. Afyon ilimizin bile gerisinde kalmıştır. MHP'nin geçmişte çok güçlü olduğu, belediye başkanlığı yaptığı Ankara'nın Etimesgut ilçesinin bile gerisinde kalmıştır. Dip dalga bütün Türkiye'de yaşanmıştır. Ancak İzmir'de %10, %11 aralığında 600-700 bin arasında bir oy kaybedilmiştir. Eğer İzmir'de zaten beklentilere uygun bir şekilde %65-70 oranında oy alınmış olsaydı, Türkiye'nin 3. büyük kenti 5 milyonluk bu kentte 2,5-3 puanlık bir katkıyla sevgili Bülent Ecevit'in yakaladığı %41 küsürlük oy oranına ulaşmış olacaktık. Doğru mu? Doğru. %41 oy oranı çok berrak, çok kristalize olmuş net bir sonuçtur. En azından %37,8'den daha güzel görünmektedir. Bugün daha başka şeyleri konuşabilirdik. İşte Demokrasinin Gücü platformu iki küsur yıl önceden başlayıp sevgili Çakmur'la beraber bütün bu talepleri, istemleri, yani halkımızın isteğini, tek tek yurttaşımızın isteğini yerine getirmek için bu mücadelenin yükseltilmesi gerektiğine karar vermiştik. Ve seçimin, adaylıkların belli olmasının ardından hemen aday adayları platformunu İzmir'de kurduk. Bu 391 aday ilçe belediye başkan aday adaylarını konu alan bir platform kurdum. Çünkü onları zaten görüşmüştüm çok büyük bir bölümüyle. Buna ihtiyaç vardı. Amacımız bizim İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni yönetmek değildi. İzmir sadece İzmir değildi. Ekonomi eğitimi aldığım ve siyasetle bunu harmanladığım için bütün Ege bölgesinin iktisadi kalkınmasına adayız diye bütün ilçelerimizde propaganda yaptık.
Ve her birinde birer buçuk saat projelerimizi anlattık. Ne yazık ki bu gerçekleşmedi ama yol uzun, mücadele devam ediyor. Demokrasi ve özgürlük için. O arada Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti içi demokrasinin egemen kılınması için Mustafa Kemal Atatürk'ün akıl yürütme biçiminin egemen olması için, onun yörüngesinin dışına çıkılmaması için demokrasinin gücü platformunu güçlendirmek zorundayız. O yüzden Bayraklı'dan pilot olarak başlayan ilk çalışmamız, ilçe çalışmamızı bütün ilçelerimizde önümüzdeki haftada Karşıyaka'da inşallah gerçekleştireceğiz. Ve istiyoruz ki bir daha hiçbir parti içi seçimi üyelerin söz ve karar sahibi olmadığı bir ortamda yapılmasın. Belediye meclis üyeleri, belediye başkanlıkları, milletvekillikleri, Cumhurbaşkanı adayı bile partimizin üyeleri tarafından belirlenmelidir. Biz yanlış bir şey mi söylüyoruz değerli arkadaşlar? Doğrusu budur. Biz bir muhalefet hareketi değiliz. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün akıl yürütme biçimi ilkeleri bugün her zamankinden daha önemlidir. Asla vazgeçilemez. Bugün son günlerde özellikle Türkiye'de çok önemli hadiseler yaşanıyor. Herkes birbirine soruyor. Ben bu yönde çok soru aldım. <coughs> Bir su rica edebilir miyim? Ben bu yönde çok soru aldım. Ne oluyoruz diyor. Yani geçtiğimiz yıllarda urgan atan, kürsülerden, mitinglerden urgan atan Devlet Bahçeli, asın bunu diyen Devlet Bahçeli şimdi başka bir şey söylüyor. Gelsin DEM grubunda konuşma yapsın diyor tapu için. <clears throat> Düşünebiliyor musunuz? Geldiğimiz noktaya bakın. Diğer bir taraftan da el yükseltmeler yaşanıyor. Diğer taraftan da el yükseltmeler yaşanıyor. Değerli arkadaşlar, biz bir muhalefet platformu değiliz. Ancak yanlışlıkları da kabul edecek de değiliz. Mustafa Kemal Atatürk 3. Kongre'de, Cumhuriyet Halk Partisi 3. Kongresi'nde çok açık bir şey söylüyor. Eğer diyor partide yanlış bir şeyler görüyorsanız, hatalı bir takım uygulamalar görüyorsanız mutlaka eleştiriniz, mutlaka doğru yolu gösteriniz diyor. Aksi Toplum yaşamı açısından son derece mahsurludur diyor. Sakın ola ki bunu yapmayın. Eleştirilerinizle ülkemizin, insanlarımızın daha ileri, daha, daha müreffeh, daha çağdaş, daha refah içerisinde bir topluma dönüşmesi buradaki partimizin doğru şeyler yapmasına bağlıdır. O yüzden eleştirileriniz önemlidir demiştir. Biz Mustafa Kemal'in 3. Kongrede söylediği yolu izliyoruz değerli arkadaşlar. Onu izlemeye devam edeceğiz. Biz bir muhalefet hareketi değiliz. Partinin her yerde, bütün illerimizde düzgün yönetilmesini istiyoruz. Bugün, önceki günkü açıklamaların ardından önemli bir havacılık anlamında, uzay anlamında önemli bir tesisimize terör saldırısı gerçekleşti. <clears throat> Canlı bombalar, rehin almalar. İnanılır gibi değil. Bana biraz manidar da geldi. Türkiye istihbaratında bu kadar güçlü ama yine Ankara'da uzay sanayinde, savunma sanayinde teröristlerden istihbarat edinilemiyor. Onlar geliyor ve basıyorlar. Yaralananlar, ölenler var. Onlara rahmet diliyorum, ailelerine buradan başsağlığı diliyorum. Bütün bunlar umuyor ve diliyorum ki Ahmet Davutoğlu'nun genel başkan ve başbakan olduğu günlerdeki gar katliamına benzemesin. Bu süreç inşallah ona benzemez. Yeniden bu iktidarın devam etmesi adına bir terör çalışmasının hortlatılması yaşanmaz, yaşatılmaz.
İnşallah.
Bunları diliyorum ben. Değerli arkadaşlar, bu hareketimizi sizlerin de katkısıyla, burada mazeretleri sebebiyle gelememiş arkadaşlarımızın katkısıyla, burada bu organizasyonu gerçekleştiren arkadaşlara teşekkür ederek ama önümüzdeki günlerde, haftalarda, süreçte Bayraklı ilçemizin çok daha yüzlerce, yüzlerce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, özellikle partimize oy veren kitlelerle buluşması, Bayraklı'nın sorunları dahil geleceğe bakış açıları geliştirilmeli ve bu süreç örgütlülük olarak bir çalışma grubu olarak da devam etmeli.
Hepinize ben saygı sunuyorum. Akşamın bu saatinde geldiniz buraya kadar. Şükranlarımı sunuyorum. Yolumuz açık olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Ayhan Baltacı, Ayhan Başkanıma teşekkür ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, sizlere söz vereceğiz. Konuşmak isteyenler olursa ancak şimdi biz bu Bayraklı oluşumunu gerçekleştirirken kendi aramızda Bayraklı ilçesinin Demokrasinin Gücü platformunun temsilcilerini belirledik. Bunlardan bir tanesi, rica etsem gelebilir mi? Arslan Yıldız. Diğer partili emekçimiz Bülent Ermeş. Bülent abi lütfen öne çık. Diğeri de genç kardeşimiz, yıllardır bizimle birlikte emek veriyor, Buse Uz. Demokrasinin Gücü platformunun Bayraklı temsilcileri olarak bu değerli partili dostlarımızı belirledik. Ancak biz tabii ki liyakatı, ilkeli duruşu, katılımcı demokrasiyi önemseyen bir oluşum olduğumuz için kurucu temsilci arkadaşlarımızın yerine görev almak isteyen, ben de bu işi yapmak istiyorum, ben de bu mücadeleye katkı vermek istiyorum diyen olursa da seve seve onlarla birlikte çalışmaya hazır olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Şimdi artık söz sizde. Ne söylemek istiyorsanız hakaret etmeden, parti suçu işlemeden, başınıza dert almadan, yaşamış biri olarak söylüyorum. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Şimdi söz isteyen varsa mikrofonu ona vereceğim.